İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından ben Fatih. Bugün sizler için Windows 11 ile gelen bazı özelleştirme ayarları hakkında bilgi vereceğim. Bunlardan en temel ve şu an tam anlamıyla bilinmeyen, kullanıcıların belki de hiç bakmadığı renkler, temalar ve görev çubuğu özelleştirme işlemleri. Bu özellik sayesinde tema satın almadan ya da renkli görev çubuğu nasıl ayarlanır gibi arayışlara düşmeden kullanabiliyorsunuz. Özellikle Windows 10'da biraz sınırlı kullanımı vardı bu alanın. Yani kullanıcılar ya tema satın alıyordu ya da farklı indirmeler yaparak bilgisayarlarını risk altında da bırakabiliyordu ya da fazla paralar verip biraz daha göze hoş görünmesi için. Çünkü Windows 10 gerçekten çok sade bir ara birime sahipti. Şimdi işlemin ilk adımı olarak kişiselleştir menüsüne giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Windows 11 ile birlikte burada farklı tema ve koyu açık arka plan seçenekleri mevcut. Bunları kullanabilirsiniz. Gayet hoş. Ben de kullandığım, içeriğinden kullandığım bir kısım var. Bizim ana işlemimiz renkler kısmında olacak. Şimdi adım adım ilerleyelim. Modunuzu seçin. Az önce gösterdiğim gibi koyu ve açık veya özel kendinizin seçebileceği, indirebileceği kısım mevcut. Tema kullanım, arka plan rengi kullanımı açısından. Saydamlık efekti mevcut arka plan fotoğrafınızın renklerini burada barındırıyor. Gayet güzel bir özellik. Yani görev çubuğunda çok sabit tek renk kullanmak yerine bunu öneririm. Onun dışında kapatalım şimdilik. Başlangıç ve görev çubuğunda vurgu rengini gösterme. Şimdi burada seçeceğimiz renkleri görev çubuğuna yansıtıyor. Ayrıca saydamlık efektini açtığımız zaman bu renkler daha hoş ve daha saydam bir kısma, saydam bir renge sahip oluyor. Ayrıca buradan hani arka plan renginizi seçtik, arka plan fotoğrafınızı seçtikten sonra ona yakın bir renk de elde edebilirsiniz. Mesela şu an yaptığım gibi. Şimdi pencere kenarlarında da aynı şekilde renkleri kullanmamızı sağlıyor. Şu an gördüğünüz gibi bakın şu en köşe kısım mesela yeşili seçtiğimiz zaman yeşil kısımlar, maviyi seçtiğimiz mavi kısım, kırmızıyı seçtiğimiz zaman daha farklı bir görüntü oldu. Özellikle bu ayarlar hani bilgisayarı yeni alan kullanıcılar için gayet uygundur. Ayrıca bu tarz seçenekler de mevcut. Mesela alacakaranlık diyelim. Gördüğünüz gibi daha farklı bir tema oldu. Daha sade bir tema oldu. Bunu tabii kapatalım. Size izah edeceklerim bu kadar. Daha fazla bu tarz içerikler için bizi takipte kalmaya devam edin. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.